Çok değerli hanımefendiler, beyefendiler, Gemtaş tarafından yapılan gemtaş-2 Çukurbahçe Toplu Konutları temel atma törenine hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك.
Orman Bakanlığımızla yapmış olduğumuz çalışmalar inşallah yakında meyvesini verir. Bozuk ormanlarda, makilik alanlarda konut yapmak üzere özel bir düzenlemeyle inşallah 8.000 konutu da orada inşa etmiş olacağız.
Sıkıntısı şu, yığınakta yapılan hata harbin sonuna kadar devam etmekte. Yani burada geçmişte yapılan bir takım yanlış uygulamalar, yanlışlıklar, yapılmayanlar, iyi yapılmayanlar bugün ilçenin gündeminde katmerli sorunlar olarak durmaktadır.
Abi bismillah. Hayırlı uğurlu olsun. Allah mahcup etmesin. Kazası belasız gitsin inşallah. Evet. Buyurun pompacı arkadaşımız.
Evet sevgili Gemlik Life takipçileri, bugün Gemlik Belediyesi'nin iştiraki olan Gemlik Gemtaş Anonim Şirketi'nin Yönetim Kurulu Başkanı Gülşen Uslu ile beraberiz. Gülşen Hanım bize gemtaş-2 projesinin Çukurbahçe'de inşası başlayan, bugün temel atma töreni yapılan gemtaş-2 projesi hakkında bize bilgiler verecek. Evet Gülşen Hanım, sizi biraz tanıyalım.
Merhaba.
Merhabalar.
Öncelikle ismim Gülşen Uslu, inşaat mühendisiyim. Son seçimlerde meclis üyesi görevine getirdim. Hem Gemlik'te hem Bursa Büyükşehir Belediyesi'nde. Gemlik'te İmar Komisyonu Başkanıyım. Bursa Büyükşehir Belediyesi'nde İmar Komisyonu üyesiyim. Gemtaş AŞ faaliyete geçirilince kararlaştırıldıktan sonra da Gemtaş'ta çalışmaya başladım. Tabii benim kendi iş yerim vardı. Onu kapattım tamamen. Şu anda belediyenin ve Gemtaş'ın işleriyle meşgulüz. Amacımız Gemlik Belediye'mizin toplu konut projelerine yardımcı olmak. Bu anlamda hem proje, belediyemizde kurulmuş olan proje grubunun koordinatörlüğünü yapıyorum. Hem de Gemtaş'taki inşaatların yürütülmesinde görev yapıyorum.
Çukurbahçe 20 daire bir dükkandan oluşan bir proje.
Bu ikinci proje anladığım kadarıyla.
Bu Gemlik Belediye'mizin Cihat'ta yapmış olduğu yaklaşık 1000 dairelik toplu konutun haricinde kat karşılığı ihaleyle yapmış olacağı ikinci proje. İlk projemiz bu anlamda hani tek bloktan oluşan ilk projemiz hastanenin oradaki Çamlık toplu konut projesiydi. Gemtaş ihale yoluyla ilk defa kat karşılığı olarak orayı almaya hak kazandı. Dolayısıyla Gemtaş dediğimizde %100 Gemlik Belediyesi'nin sahibi olduğu bir şirket. Yani projesi belediyede çiziliyor. İhalesi belediyede, ihale kanununa göre tamamen yapılıyor. Açık ihaleyle tüm halkımızda açık bir şekilde yapılıyor. Şartları belediye belirliyor. Belediye idaresi belirliyor. İhale yapılıyor. Diğer firmalar gibi Gemtaş da katılabiliyor. Ve Gemtaş katıldığı bu ihaleden ilk defa Çamlık projesi. Çamlık 18 daireden oluşuyor.
Gemlik Muammer Ağam Devlet Hastanesi'nin yanındaki proje.
Hastanesinin yanındaki Çamlık piknik alanı tam karşısındaki 18 daireden oluşan ilk hani tek blokluk projesi o olmuş oluyor. Gemtaş'ın ilk yaptığı proje olmuş oluyor ihale olarak. Çünkü ihale olarak diyorum, ayrıca doğrudan temin yöntemiyle de yaptığı işler var. Bunların haricinde 10. doğrudan temin işini de Gemtaş aldı yakın zamanda Kurtul'daki bir WC imalatı işi. Dolayısıyla bu ikinci ihale işi artı 10 tane de ayrıyetten doğrudan temin yöntemiyle yaptığı işler var. Şirket profili özetle bu şekilde. Şirketin kuruluş amacını söylemek istiyorum. Şirketin kuruluş amacı burada kamu kaynaklarını en verimli şekilde kullanmak. Kamu kaynağı nedir? Mesela burada Gemlik Belediyesi'ne ait bir arsa var. Bu arsanın, evet, bu arsa Gemlik Belediyesi'ne ait konut yapımına göre planlanmış bir arsaydı.
Tıpkı bu arsa olduğu gibi bu arsa da Gemlik Belediyesi'ne ait bir arsaydı.
Belediye şimdiye kadar klasik yöntemle bu arsasını değerlendirmiş olsaydı, diyelim ki bunu bir takasla kullanmış olsaydı arsanın değeri üzerinden bir takas yapacaktı. Kaynağı bu idi. Fakat şimdi burayı kat karşılığı ihale ederek 10 tane daireyi ve üzerine de ayrıca para da istiyor belediye bu ihaleler. Hani hem kat karşılığı daireyi istiyor, artı para istiyor. Hem para olarak almış oluyor. 10 tane dairenin bedeli bir kere bu arsanın bedelinden oldukça fazla. Hani bu nedir? Müteahhitlerin ve arsa sahiplerinin şu anda nasıl kazanıyorlarsa iki tarafta, burada da öyle. Yani belediye bir birimlik malını 1,5, 1,6 belki de 2 birime kadar değerini yükseltmiş oluyor.
Burada da Gemlik Belediyesi'nin bir kazancı var.
Yani bizim paralarımızı, vergiyle ödediğimiz paraları değerlendirerek Hem de helal yoldan, yani faize vesaireye bulaşmadan istihdam oluşturarak, değer üreterek, çalışarak kaynaklarımızın değerini yükseltmiş oluyoruz bu şekilde. Verimli kullanmış oluyoruz.
Peki efendim. Çok teşekkürler vermiş olduğunuz bilgiler için.
Ben teşekkür ederim.
Evet sevgili, çok teşekkürler efendim.
İlk röportajım oldu bu da. Görüntülü.
Efendim Gemlik Belediyesi'nin iştiraki olan GEMTAŞ Anonim Şirketi'nin gemtaş-2 projesinden şu anda aktaracaklarımız bu kadar. Sayın Gülşen Uslu proje hakkında bize detaylı bilgiler aktardı ve aynı zamanda şirket hakkında da detaylı bilgiler aktarmış oldu. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Hepinize iyi günler diliyoruz efendim. Hoşça kalın.
Gemlik'in en çok ziyaret edilen haber ve yaşam portalı GemlikLife artık cebinizde. Google Play ve App Store'dan ücretsiz olarak indirebilirsiniz.